Finlandiya'da Nisan ayında yapılan parlamento seçimlerinin ardından bir önceki hükümetin neredeyse tam tersi diyebileceğimiz oldukça sağcı bir koalisyon hükümeti başa geliyor. Ve bu süreçte yakın zamanda yaklaşık doksan sayfalık bir yasa tasarısı yayınladılar. Bir süredir Finlandiya videolarına ara vermiştik ama tasarının içerisinde Finlandiya'da yaşayan yabancıları ya da buraya yerleşmeyi düşünenleri de etkileyen bazı maddeler var. O yüzden burada yaşayan biri olarak birazcık bugün bunlardan bahsedeceğim. Herkese selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. En başta da söylediğim gibi bugün birazcık Finlandiya'daki yeni yasa tasarısından bahsedeceğim. Bu tasarı sadece yabancıları etkilemiyor aslında. Hükümet yaklaşık doksan sayfalık gelecekteki dört yıllık planlarına dair bir belge yayınladılar. Bunun içerisinde enerji politikalarından güvenliğe kadar farklı başlıklar var elbette. Çünkü bir önceki hükümetin koyduğu bazı kanunları değiştirmek istiyorlar, bazılarını güçlendirmek istiyorlar. O yüzden de önümüzdeki dört yılı kapsayan bir planla karşımıza çıktılar. Ama bunun içerisinde son on sayfa yaklaşık olarak göçmenleri ya da burada yaşayan yabancıları ya da buraya yerleşmeyi düşünenleri etkiliyor. O yüzden de en azından hani Finlandiya'da yaşayıp bunu duymayan bir yabancı kalmamıştır diye düşünüyorum. Elimden geldiğince Finlandiya'da yaşayan birinin gözünden birazcık bunları yorumlamaya çalışacağım. Bakalım neler değişecek, kanun tasarısında neler var. En baştan sanırım ne göçmenlik kanunu ne de politika konusunda uzman olmadığımı söylemem gerekir. Ama hani okuduğum on sayfalık metin içerisinde benim dikkatimi çeken, önemli bulduğum noktaları paylaşacağım. Çünkü biraz önce de söyledim, Finlandiya'da yaşayıp bunu bir haber olarak karşınızda görmemeniz mümkün değil bugünlerde. Hatta çeşitli change nokta org imza kampanyaları bile düzenleniyor. Bu sıkılaştırılan tasarı kanun haline gelmesin, en baştan önüne geçilsin diye. Çünkü bir yandan çok ilerici bir politikanız olup oldukça dışarıdan çalışana ihtiyaç duyarken bir yandan bunu sıkılaştırmak tezat gibi görünüyor. Bakalım kanun ne diyor peki? Kanun tasarısının göçmenlerle ilgili kısmı son on sayfalık kısmı. İlk başlıklardan bir tanesi iltica statüsü. bin elli ilticacı kotası vardı önceki yıllarda. Şu anda bu sayı beş yüze indirilecek deniyor kanunen ve burada elbette ki en elzem durumda olan savaştan kaçanlar öncelik görecekler. Yani özellikle mesela Ukraynalıları ilgilendiren paragraflar var. Bir de onun dışında Avrupa sınırını başka bir ülkeden geçip Finlandiya'da ilticaya başvurular kabul edilmeyecek denmiş. Benim dikkatimi çeken iltica konusundaki maddeler bu oldu ama bu çok bilgim olan bir konu değil. O yüzden merak edenlerin bu birkaç sayfalık kısmı okumasını öneririm. Bir sonraki önemli başlıksa tabii ki oturma izinleriyle ilgili. Özellikle sınırsız oturma izni ve vatandaşlıkla ilgili kanun daha da sıkılaştırılacak. Daha öncesinde sınırsız oturum izni almanız için beş sene yaşamanız yeterliydi. Yeni kanun tasarısı bu süreyi altıya çıkartıyor.
Ve başka koşullar da ekliyor. Örneğin daha öncesinde sınırsız oturum izni için dil sınavı geçmeniz gerekmiyordu. Sadece vatandaşlık için İsveççe ya da Fince sınavını geçmeniz gerekiyordu B bir seviyesinde. Şimdi sınırsız oturum izni için de bunu geçmek gerekecek. Bir de ek bir koşul olarak minimum iki senedir neredeyse kesintisiz çalışmayı şart koşmuşlar. Ayrıca eğer sınırlı süreli bir oturma izniniz varsa ve işsiz kalırsanız daha önceki kanun o çalışma izninin süresi bitene kadar size süre tanıyordu. Yani çalışma izninizin bitmesine bir yıl kala Allah korusun işsiz kaldıysanız bir yıl boyunca yeni bir iş arama fırsatınız vardı. Yeni kanunda bu süre üç aya indirilmiş. Yani sizin elinizde oturma izniniz olsa bile üç ay içerisinde iş bulamadığınız takdirde yine izniniz iptal edilip sınır dışı edilme riskiniz ortaya çıkacak. Bu en çok tepki çeken maddelerden bir tanesi sanırım. Çünkü Finlandiya'da bazı şirketlerin mülakat süreçleri bundan daha uzun sürüyor. Zaten başvuru yaptıktan sonra mülakata çağrılmak bile bir zorlukken kendi içerisinde, bir de bu kadar kısa süre içerisinde iş bulmayı şart koşmak gerçekten kanunun ne kadar sıkılaştığını gösteriyor. Oturma ve çalışma izinlerinin karara bağlanmasıyla ilgili olaraksa birazcık cebinize giren paraya bakarız demişler. Çünkü normal koşullarda bir ay içerisinde karara bağlarız ama eğer aylık geliriniz dört bin euronun üzerindeyse bir hafta içerisinde karar verir, onaylarız deniyor. Bir de özellikle A B içerisinden başvuranlara öncelik verilecek ya da iş gücü aradığımız alanlarda A B vatandaşlarını değerlendirmeyi tercih edeceğiz denmiş. Onun dışında kanunda adı geçen birkaç ülke var. Bu ülkelerden de iş gücü alabiliriz dedikleri. Bu adı geçen diğer ülkelerse Vietnam, Filipinler ve Brezilya. Bu üç ülkeden de çalışan alma hedefimiz var deniyor. Sınırsız oturma izni alma süresi beş seneye çıkarılacak dört seneden dedik ama hala dört senede değerlendirilecek durumlar da var. Bunlardan bir tanesi minimum senede kırk bin euro kazanan kişiler. İkincisi Finlandiya'da master'ını yapmış ve burada hiçbir şekilde devlet desteği almadan kendisi çalışarak para kazanan kişiler. Bir de ek bir madde olarak tabii ki dil sınavını daha üst seviyede geçen kişiler. Normal oturma izinleri içinse yine gelir seviyesi değerlendirilecek. Şu aşamada ilk önerilen miktar aylık net bin altı yüz euronun üzerinde kazanmak. Minimum bu tutar kazanılması gerek, değerlendirmeye alınması için denmiş. Ama anladığım kadarıyla metinden tekrar bunu bir değerlendirip yükseltme riskleri de var. Finlandiya vatandaşlığı alma konusunda da kanun biraz daha sıkılaştırılacak diğer tüm konularda olduğu gibi. Öncelikle Finlandiya'da yaşama süresi uzatılıyor, sekiz seneye çıkarılacak. Bunun dışında daha önceden sadece bir dil sınavı geçmek yeterli olurken artık bir kültür ya da tarihçe herhalde Finlandiya'ya adapte olduğunuzu göstermeniz gereken ikinci bir sınav daha geçmek gerekecek eğer vatandaş olmak istiyorsanız.
Bu arada tasarı içerisinde çocuklu aileleri ilgilendiren özel bir bölüm daha var. E, bu da birazcık entegrasyon yardımıyla ilgili olan kısım. Öncelikle çocuklu ailelere sosyal yardım ve işsizlik yardımı yapmak yerine entegrasyon yardımı yapacağız denmiş. Bundan anladığım, eğer kanun değişmezse eğer gelecek dönemde daha ziyade dil kursuna göndermek ve burada iş hayatına adapte olmaya yardımcı olacak desteklerde bulunmak. Ama birazcık finansal desteği kesecekler gibi görünüyor. Çocuklu ailelerin, çocuklu yabancı ailelerin çocukları daha erken yaşta kreşe başlatılacak deniyor. Şu anda eğer anne ve baba tercih ederse çocuk üç yaşına kadar evde sizinle kaldığında siz çocuğa bakma yardımı alıyordunuz. Anne, baba, babaanne kim bakıyorsa çocuğa. Gelecek dönemde ailenin buradaki hayata daha erken entegre olması için çocuk daha erken kreşe başlatılacak ki hem çocuk buradaki dili öğrensin hem aile dili öğrensin. Bir de eğer size verilen yardımlara uyum göstermiyorsanız, yani dil kursu çıktı ve siz gitmiyorsanız eğer, tüm yardımlar kesilecek deniyor. Bir de en büyük noktalardan bir tanesi belki de çocuklu aileler için Norveç'teki sistemi uygulamaya başlayacağız. Bir aile yerleştikten en az birkaç sene sonra ilk kez çocuk yardımı almaya başlayacak demişler. Daha öncesinde bu böyle değildi. Taşındığınız gün itibariyle çocuğunuz burada doğduysa eğer tüm yardımlardan faydalanıyordunuz. Bu birazcık yabancıları ya da buradaki göçmenleri ikinci sınıf vatandaş yerine koymak gibi geliyor bana ama bakalım yasa tasarısı aynen bu şekilde devam edecek mi? Yoksa hükümetteki, parlamentodaki diğer partiler buna tepki gösterecekler mi? Ya da şu an Finlandiya'da yaşayan göçmenlerin gösterdiği tepki yeterli olacak mı? Bunu hep gelecek günlerde göreceğiz. Bugün en başta söylediğim gibi çok benim konum olmayan ama dikkatimi çeken bu göçmenlik kanunlarından bahsetmek istedim. Umarım dilim döndüğünce anladığım metni size aktarmayı başarmışımdır. Eğer kanunla ilgili bir sorunuz varsa aşağı yorumlara zaten İngilizcesinin en azından linkini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ya da Finlandiya'da yaşama konusunda herhangi bir sorunuz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bildiğim bir konuysa elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Ayrıca videoyu kapatmadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İki haftada bir bu tarz farklı videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.